Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle genellikle yeleklerde kullanılan bir örgü modeli göstereceğim ama tabii ki siz istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Alt tarafına dilerseniz benim gibi haroşa ya da lastik ya da hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Direkt olarak modele de başlayabilirsiniz. Çok kalın şiş ve ip bu modelde güzel görünmüyor. Yani daha böyle orta kalınlıkta 3,5-4 numara şiş kullanabilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. 3 tane ilmeğimi de düz örgü yaptım. Bir tane ters örgü yaptım. Bir tane ters örgü yaptım. İpimi arkaya aldım. 2 tane ilmeğimi bırakıp şöyle aradan bir tane ilmek çıkardım. Bir kere doladım. Aynı yerden bir tane daha ilmek çıkardım. Bir kere daha doladım. Bu iki tane ilmeğimi ve onun yanındaki iki tane ilmeği, toplamda 4 tane ilmeği şöyle arkadan tek seferde kesiyorum. Bir tane ters, 4 tane düz. Şu an baştaki işlemi yapıyorum. Bir tane ters, ipimi arkaya aldım. 2 tane ilmeğimden sonra araya battım. Bir ilmek çıkardım. Bir kere doladım. Aynı yere tekrar battım. 3 oldu. Bir kere doladım. Bu iki ilmeğim ve onun yanındaki iki tane ilmeği şöyle arkadan tek seferde kestim.
Bir ters, 4 tane düz, bir ters, yine 2 ilmeği bırakıyorum. Bir kere doladım, bir kere daha battım, bir kere daha doladım. Bu iki ilmek ve yanındaki iki tane ilmeği arkadan tek seferde kesiyorum. Bir ters, 4 tane ilmek de düz. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. Yanındaki 3 tane ilmeğimi ters örgü yaptım. Bu ilmekleri ön tarafta düz örgü yapmıştık. Şimdi tam tersi yapıyoruz. Bir tane düz, şu kenarda bir tane ters ilmek yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi geldik şu kısma. Şimdi sırayla ilmeklerimizi düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Son bir tane ilmek kaldı. Şöyle göstereyim. Tam şu uç kısmında bunu örmeden alacağım. Şimdi bir düz, 4 tane ters, bir düz. Yine aynı kısma geldik. Sırayla 4 tane ilmeği düz örüyoruz. Son bir tane ilmek kaldı. Hemen şu kenardaki onu örmeden alıyorum. Bir düz, 4 tane ters, bir düz. Yine aynı yer. 1, 2, 3 ve 4. Son bir ilmek kaldı. Onu yine örmeden aldık. Bir düz, kalan ilmeklerim ters.
Tekrar ön tarafa geldik. İlk ilmeğimi boşaldım. 3 ilmeğimi düz örgü yapıyorum. Bir tane ters. Şu örmeden aldığımız ilmek, onu tekrar örmeden geçiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bu örmeden aldığımız ilmeği diğerlerinin üzerinden geçirip bıraktım. Bir ters, 4 tane düz, bir ters, şu örmeden aldığım 1, 2, 3 ve 4. Bunu diğerlerinin üzerinden geçiriyorum. Bir ters, 4 tane düz. Bir ters, örmeden aldık. 1, 2, 3 ve 4. Bunu diğerlerin üzerinden aldık. Bir ters, son kalan ilmeklerim de düz. Arkaya geldik. 4 ilmek ters örgü, bir tanesi düz. Şu kalan 4 ilmeğim ters örgü, bir düz, 4 tane ters, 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 bir düz, 4 tane ters.
Modelimiz böyle yapılıyor. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Videomuzun başındaki işlemleri tekrar sonuna kadar uyguluyoruz. Yapan herkese kolay gelsin. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.